Muzaffer Kurtulmuşoğlu kimdir? Uzmanlık alanları nelerdir?
Şöyle kısaca bahsedeyim. Ee, ortaokul ve lise Giresun'da okudum. Sonra İstanbul Tıp Fakültesi, Çapa Tıp Fakültesi'nin mezun oldum. Ee, sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinde hükümet tabliği, sağlık müdürlüğü, başhekimlik e, yaptım. E, hatta bazı yerde de kaymakam vekilliği de yaptım. Ee, Ankara Numune Hastanesi'nde radyoloji uzmanı olarak çalıştım. En son olarak da orada uzun sene Ankara Numune Hastanesi başhekim yardımcısı olarak görev yaptım.
Ne güzel, dolu dolu geçmiş bir yaşam.
Evet. Evet.
Evet, e, Sayın Kurtulmuşoğlu, e, Türkiye çok önemli bir süreçten geçiyor. Belki de geçmişe göre daha sert e, geçen bir dönem. E, siz geçmiş dönem milletvekilliği yapan biri olarak geçmiş ve günümüz e, siyasetini değerlendirirseniz neler söylersiniz?
Hatta şöyle diyeyim, bizden evvelki bile meclise gördüğümüzde e, milletvekilinin bir şeyi vardı, ağırlığı vardı.
Hı hı.
Yani gittiğiniz yerde aa milletvekili gelmiş, biz de çocukken bilirdik. Milletvekilinin büyük bir saygınlık var idi. Ama son zamanlarda, yani bizim zamanımızda çok fazla olmamasına rağmen son zamanlarda biraz milletvekillerinin hem elinden gücü alındı, onun haricinde bir de e, şık olmayan, milletvekiline yakışmayan demeyeyim de onları üzmeyelim. Ama e, bir meclis kavga edilecek yer değildir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı seksen beş milyon insan bizleri izler mecliste.
Evet.
Mecliste daha sakin, daha efendice cevaplar vererek birbirlerini kırmadan, dökmeden e, çalışmalarını ben tavsiye ederim.
Peki e, parlamenter sistemde başkanlık sistemine geçiş yapıldı. E, sizce e, bunun sancılarını mı yaşıyor Türkiye? Bize uygun bir sistem mi?
Şöyle söyleyeyim, başkanlık sistemi çeşitli ülkelerde değişik değişik bir konumda. Amerika'da başka, başka ülkede başka. Bizim Türkiye'de de yapılan başkanlık sistemi bence yanlış bir sistem. Parlamenter sistem ne kadar ne olursa olsun ama parlamenter sistem demokrasinin olmazsa olmazlarından birisidir.
Evet.
Öyle e, baktığınızda ben senelerce başhekimlik ve sağlık müdürlüğü yaptım.
Tek adam çok zordur. Tek adam her şeyi bilemez. Ben arkadaşlarıma, başhekim muavini arkadaşlarıma, hastane müdürlerime toplar. Bugün ne var, nasıl, ne yapıyoruz, şurada ne oluyor, ne gidiyor. Onlara sorar, onların da fikirlerini alırdım. Sonra ben karar veririm. Ama tek başıma olunca bir insan yanılabilir ve yanılması da çok doğaldır. O halde bence parlamenter sistem bizim Türkiye için e, tek adamla şeyden, başkanlık sisteminden çok daha iyidir diye düşünüyorum. Senelerin verdiği tecrübeyle söylüyorum.
Evet.
Bunu ben rahmetli Büyük İnönü ile İsmet Paşa ile siyaset yaptım.
Hı hı.
Yani e, mecliste gelen geçenden çoğunu bilirim bugüne kadar. Sebebi de ben daha ortaokulda, orta birde başladım mümessilliğe, lise sona kadar. Şimdi onlara temsilci de deniyor. Ondan sonra üniversiteye gittim. Altı sene cemiyetçilik yaptım. Buradan şunu görüyorum. Siyasete ben çok eski başladım. Ve merakım da vardı, onu söyleyeyim size, siyaseti. Seviyorum.
Evet.
Halen seviyorum. Ama siyasetin huzur, refah getirecek, tartışmadan uzak. Ee, yani ben onlara şöyle diyeyim, bir milletvekili ombudsmandır. Milletvekiline bakarak Türkiye'deki en hücra köşedeki insan ona göre karar verir. Ama eğer siz mecliste, mecliste tartışırsanız, birbirinize kavga eder şekle girerseniz, onlar da köyün en hücra köşesinde birbirleriyle kavga eder.
Hı hı.
Yani milletvekili örnek insandır.
Evet.
Herkese saygıyla yanaşan, yaklaş ve bu yaklaşmasını da millet örnekle bakmalı. Aa bak milletvekili geldi dediğinde de bir saygısı olması lazım. Ve yine de söylüyorum, ben parlamenter sisteme geçtiğinde de tartışmadan yana değilim. Ben mecliste beş sene milletvekilliği yaptım. Grup başkan vekili oldum bir ara.
Evet.
Ama hiçbir kimseye laf attırmadım, laf atmadım. Laf atan da olursa kürsüden buyurun buraya geldiğinizde konuşun, şık değildir demişim. Başka bir şey yok. Söyledi yani, oradan birisi laf atsa da en kötü lafım şık değil derim.
Hı hı.
Evet. Bu sistemle birlikte milletvekillerinin etkisi azaldı mı sizce o zaman?
Başka bir şey. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi milletvekillerinin hiçbir şeyi yok. Şu andaki milletvekillerinin fazla bir fonksiyonu yok. Ya, ya, Türkiye'de ne diyoruz? Yasama, yargı, yürütme diyoruz. Ekleri. E, yasama e, bugün zannetmiyorum eski vazifesini göremiyor. Yasama vazifesini yapamıyor. Yukarıdan tek adam idare ettiği için tek adamın gelen şeyi, kanunu meclise geliyor. Çoğunlukla onlarda olduğu için kaldır parmağını, indir parmağını geçiyor. Bu e, orada ne oluyor? Yani milletvekillerinin çok fazla rolü olmuyor. E, zaten iktidarın e, ortağı ve yalnız e, kendileri e, soruyu bile sormadan e, şeye bakarlar. Öndeki grup başkan vekiline, grup başkan vekilini kaldırmışsa onlar da kaldırır, indiriyorsa onlar da indirir. E, böyle bir sistem olmaz. Böyle bir demokrasi olmaz.
Hı hı.
Yani e, oraya gelen herkes, her milletvekili Türkiye milletvekilidir, Türkiye Cumhuriyeti milletvekilidir. Yani seksen beş milyon insanın milletvekilidir. Orada alınan bütün kararlarda e, herkese şamildir. Sadece iktidar yaptığında iktidarın kanunu olmaz.
Evet.
Ben onu çok söylerim. Arkadaşlar, e, şeyde de söylerdim, danışma kurulunda. Yani iktidar getiriyor kanunu. Tamam, iyi. Ya bunun eksikleri varsa bir de muhalefeti dinleyin. Ne olur? Muhalefetten illa hep kendi dediğinizi yapacağım diye bir şey yok. Ama parlamenter sistemi bugünkü durumda ortadan kaldırılmış vaziyetteyiz diye düşünüyorum.
Evet.